Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu yepyeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Sevgili Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan pazar sohbetinin yeni bölümünde yine geçtiğimiz haftaya şöyle bir göz atacağız ama geçtiğimiz hafta da böyle çok çok böyle wow bir olay olmadı. Onun için çok uzun bir bültenimiz yok doğrusunu isterseniz ama ilginç haberlerimiz var. Bir de geçtiğimiz haftadan tabii bu yana yani şimdi yine Twitter'dan geliyorum yani sabah pazar sabahı da yani böyle can sıkmak istemem ama geçen hafta da yayından yani çekimi yaptıktan sonra olan olaylar, bir haftadır Türkiye gündeminde devam eden olaylar. İşte şimdi yine geliyoruz hani işte iki tane otonom araç robot işte Tesla'nın yeni projelerine falan bakalım falan diye girip ondan sonra önümüzden yine timeline'da pislik akan bir gün. Nereye gidiyoruz sorusunu aklına getiriyor herkesin diye düşünüyorum. Yani o bakımdan da tadımız tuzumuz yok bir yandan. Gerçekten çok can sıkıcı bir olay. Zaten yani emekli albaya bağlama potansiyeli yüksek olan biri olarak ben yani iyice hani bir böyle kafayı yeme moduna girdim yani. Ülkede de sağ olsun yani film koptu, makara boşa dönüyor yani. Nereye gidiyoruz, ne oluyor anlamak mümkün değil. Bunu da dile getirmek istedim. Şimdi bundan da rahatsız olan arkadaşlar falan olacaktır ama yani bunun da içinde yani biz bunları duymamak için bu videoyu izliyoruz falan. Ya valla bunları duymamak diye bir şey yok yani. İçinde yaşıyoruz, benim de canım sıkılıyor. Ben de biriyle paylaşmak istiyorum. Kimle paylaşacağım? Sizle paylaşıyorum yani. Onun için hakkımızda hayırlısı diyelim. Yani enteresan enteresan olaylar. Yine de biz geçtiğimiz haftanın şöyle bir röntgenini çekelim bakalım. Geçtiğimiz hafta bana en ilginç gelen haberlerden biri, biliyorsunuz bizim çocukluğumuzun ikonik kahramanı Voltron'un bir sinema uyarlaması, bir canlı aksiyon uyarlaması yapılması yıllardır planlanan bir şey. Çok uzun yıllardır hatta. Yani bunun var bir 15-20 senesi. Ama bir türlü olamıyor çünkü işte yayın hakları, telif hakları bilmem ne o şirketten bu şirkete çok fazla ortağı olan bir şey, bir marka Voltron. En sonunda dönüp dolaşıp yanlış hatırlamıyorsam Amazon grubu aldı Prime Video. Onlar bir şeyler yapacaktı ama yani çalışmalar başladı. Henry Cavill'ın bu filmde başrolü oynayacağı haberleri geldi hafta içinde. Bu bana gerçekten çok ilginç <laughs> geldi. Yani ne alaka dedim ama hangi rolde neyi nasıl oynayacak onu da bilmiyoruz ama İlginç olacaktır diye düşünüyorum. Henry Cavill'dan ayrı tutacak olursak olayları da Voltron'un bir sinema filmi olarak izlemeyi isterim. Şu açıdan isterim. Hani bundan belki 20 yıl öncesinde teknoloji için biraz burun kıvırabilirdim ama yani CGI teknolojisi açısından işte Transformers serileriyle birlikte sinemada robotik şeylerin nasıl görüne, devasa robotların nasıl görüneceğine dair bir ipucu oluştu kafamızda ki buna Pacific Rim de dahil. Oradan hani sekerek gelirsek Voltron'un güzel bir proje olabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki. Çocukluğumuzun en büyük numarası ya Voltron. Pazar sabahları kalkıp izlerdik yani. Lanterns dizisi de HBO'da biliyorsunuz. HBO'da yayınlanacak biliyorsunuz. Dizinin kısaca konusu ortaya çıkmış. Yeni acemi John Stewart ve Lantern efsanesi Hal Jordan'ı Amerika'nın göbeğinde işlenen bir cinayeti araştırırlarken karanlık dünyalardan gelen galaksiler arası iki tipin olaya dahil olmasıyla işlerin karışması gibi böyle çok yüzeysel bir açıklama yapmışlar. Onu da merakla bekliyor olacağız tabii. Tom Hardy, Helen Mirren ve Pierce Brosnan gibi çok önemli üç ismi bir araya getirmeye çalışıyor. Kim? Guy Ritchie, Paramount Plus için hazırladığı drama dizisinde oynatmak istediği bu üç oyuncuyla son görüşmeleri yapıyormuş. O iş olacak galiba. Acayip bir kadro, merakla beklenir konu da güzelse. Jeff Goldblum da, o da bizim çocukluğumuzun Sinek filminden, Jurassic Park filminden efsanesi. Hala Jurassic filmlerinde devam ediyor. Jurassic World için geri dönüp dönmeyeceği hakkında Rebirth filminde yani büyük, yani bir oraya doğru yol almış olabilir, filmdeki karakteri Malcolm'dan söz etmiş. Yani olabilir falan demiş, herhalde göreceğiz demek anlamına geliyor bu. <laughs> Yani çok muallak. Yani haberler bu hafta böyle. Böyle şişirme. <laughs> Benim hoşuma giden haberlerden biri de geçtiğimiz günkü canlı yayında da söylemiştim aslında. Reacher dizisi var biliyorsunuz Prime Video'da. Oldukça da keyifli bir dizi doğrusunu isterseniz. Ben yani böyle gayet hoşuma gitmişti. İkinci sezonu ilk sezonu kadar belki çok böyle şaşalı geçmedi ama yine de güzel. İkinci sezonla üçüncü sezon aynı anda çekilmişti zaten. Üçüncü sezon onayını daha ikinci sezon çekilirken almıştı. Üçüncü sezon sonrası dördüncü sezon içinde onay almış. Üçüncü sezonda 3, 2, 1, her şey birbirine karıştı. Üçüncü sezon 2025 yılında yayınlanacak meraklısı için. Dördüncü sezon içinde onay aldı, çekilecek. Amber Midthunder'da Legacy of Monsters dizisinin ikinci sezonun kadrosuna dahil olmuş. Hatırlayacaksınız kendisini Prey filminden hatırlıyoruz. Güzel bir Predator filmi olan, bir Predator yorumu olan Prey filminden hatırlıyoruz kendisini.
Marvel stüdyoları da boş durmuyor, kafamızı patates etmeye devam ediyor ki birazdan yine patates olacağız. Chris Pratt'in Star-Lord'unun Marvel Sinematik Evreni'nde Annihilators diye bir çizgi roman serisi var. Orada o grup içinde yer alması konusunda planları olduğu Marvel'ın ortaya çıktı. Bu çizgi romanda işte değişik, daha önce Marvel Sinematik Evreni'nde gördüğümüz ve görmediğimiz bir takım karakterler var. Will Smith ve Michael Bay de, Michael Bay bir aksiyon efsanesi biliyorsunuz Hollywood'da. Bir Netflix filmi olan Fast and Loose için yeniden bir araya gelmek üzere görüşüyorlarmış. Film uyandığında hiçbir şey hatırlamayan ancak kısa süre sonra iki hayat yaşadığını öğrenen bir adamın hikayesini anlatıyormuş. Bu yaşadığı iki hayat ilginç. Bir suç makinesi ve suç kralı bir hayatı, diğer hayatı da gizli bir CIA ajanı olan bir adamın hikayesi. Konu ilginç ancak Will Smith'in hala Hollywood'da geçer akçe olup olmadığı noktasında benim şüphelerim var o tokat olayından sonra Oscar'lardaki. Bilmiyorum yani eski samimiyeti o, yani Will Smith ne yapsa izlenirdi falandı. Ondan sonra böyle biraz tadı kaçtı. Bilmiyorum, belki tekrar ısınır yani. Marvel'ın kafamızı patates etmesi noktasında vereceğim bilgiye <laughs> geliyorum. Blade yani vizyon tarihleriyle ilgili gelişmeler var. Bunlar tabii ki değişebilir, ertelenebilir ki büyük ihtimalle de öyle olacak ama şu an için belirlenen Blade filmi, o hani yıllardır çekilemeyen, hala yönetmen bulamayan Blade filmi 13 Şubat 2026 olarak gözüküyor ki mümkün değil bence. Avengers Doomsday 1 Mayıs 2026'da, Spider-Man 4 24 Temmuz 2026'da, Doctor Strange 3'te 6 Kasım 2026'da. Yani 2026'da çok ciddi bir Marvel sinematik evrenine maruz kalacağız gibi gözüküyor en azından bu tarihler açısından. Bu arada bir de Hayalet Avcıları haberi, yeni bir Hayalet Avcıları filmi üzerinde şu an çalışılıyormuş. Göreceğiz bakalım artık nasıl olacak. Yani o evren de böyle biraz kör topal gidiyor ama yani son film falan ne bileyim.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. 54 milyon kayıtlı karta, 3 milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık 16 milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor. Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Star Wars haberlerine de geliyoruz tabii ama yani Star Wars haberi yani kazıya kazıya çıktı bu hafta. Yani böyle hani dibini kazıdık tencerenin. Ewan McGregor bir açıklama yapmış. Şu anda Obi-Wan Kenobi ikinci sezon için fikirler araştırdıklarını açıklamış. Klon Savaşları zırhını giymek ve Hayden Christensen'le daha fazla flashback yapmak istediğini eklemiş sözlerine. Şimdi ilk sezon yani onu bir konuşalım. Yani pazar sohbeti, bu programın adı niye pazar sohbeti falan diyen bir arkadaş olmuştu geçen hafta. Bunları konuşuyoruz sizli bizli böyle yani karışık. Siz çayınızı içiyorsunuz, ben muhabbet ediyorum falan. Yani sohbet değil bu gibi demiş de. Ya bence sohbet. Bir de 320 küsür bölümden sonra da ismini <laughs> değiştiremeyiz yani programın. Ewan McGregor, ben öncelikle bir Star Wars hayranı olarak Ewan McGregor'u Obi-Wan olarak izlemeye doyamadım. Diziyi saymıyorum çünkü dizi tam bir kepazelik. Yani dizinin elle tutulacak, yani Obi-Wan dizisinin elle tutulacak tarafı yok. Bölüm yorumlarını arada bir komedi niyetine kendi yaptığım <laughs> bölüm yorumlarını açıp izliyorum. Yani o kadar mantıksızlıklarla ve saçmalıklarla dolu bir sezon yaşamışız ki yani nasıl sinir hastası olmamışım o bölümleri izledikten sonra yorumları yaparken, o da ayrı bir muamma. Öncelikle onu saymıyoruz ama Ewan McGregor olağanüstü bir Obi-Wan. Bunu kendi de biliyor ve çok seviyor karakteri. Ama bir türlü düzgün bir içerikle herhangi bir şekilde karşımıza çıkamadı. Hayden Christensen'in tırnak içinde hala gideri var. Anakin Skywalker ve Darth Vader özelinde. Onun için de bir şey yapamadılar. Tutup ikisini bir araya getirip dizide rövanş maçı gibi bir şey yaptırdılar. Bu da dünyanın en saçma şeyi oldu yani. Halbuki Darth Vader arkını Obi-Wan dizisinin içine yedirerek de akıtabilirdin. Yani bunları düşünmek zor mu? Biz mi gerizekalıyız? Onlar mı? Acaba bilmiyorum. <laughs> Yani Darth Vader'ın hikayesini bir yani teğet geçerdi Obi-Wan'la hikayeleri. Yani buraya kadar gelmiş ama görememiş falan gibi bir şey ayarlanabilirdi. Sen kırık dökük benzin deposu gibi yerlerde rövanş aldırdın ışın kılıcıyla yani. Bu saçma oldu. Toparlayacak olursak Obi-Wan'ı ben daha fazla izlemek isterim. Bunun Obi-Wan dizisinin ikinci sezonu olması konusunda bir sıkıntım yok. Ama hikaye doğru anlatılmalı abi. Düzgün anlatılmalı yani. Full flashback yapacaksan da bir yani Obi-Wan dizisinin spin-off'u gibi başka bir şey yapılabilir yani. Klon savaşları, maceraları diye koy ikisini de oynat abi. Takır takır oynasınlar. Gördük ki gayet gidiyor yani. Yani orada o kadar yani mantıksız eşleşmeler yapılmış ki dizide. Şimdi dizinin ikinci sezonu diye bir şey yapayım desen onu da toplayamayacağım. Bir bambaşka bir hikaye anlatman gerekiyordu Obi-Wan'la ilgili. Münzevi bir hayat, Luke'a göz kulak olması ve orada başına gelenler. Bir şey uydurabilirdin yani. İlla koşa koşa Darth Vader'ı getirdin. Herkes ışın kılıcını yiyor bir yerden, bir şey olmuyor falan. Yani işte. Yoksa özet geçeyim. Obi-Wan, Ewan McGregor ve Hayden Christensen, yani bunları tekrar ben de görmek istiyorum yani. Eman Esfandi de Ezra Bridger rolünü alması hakkında başka bir filmde oynarken isimsiz bir seçme aldım. Yani bir teklif geldi. Birkaç gün için yani seçmelere gitmiş, birkaç gün içinde de rol buna teklif edilmiş. Güzel iş. <laughs> Yani kötü de oynamadı doğrusunu isterseniz. Yani Ezra'nın zaten olayıydı. Bir de yeni Star Wars çizgi romanları çıktı birkaç gün önce. Ahsoka'nın 4. kitabı, Ewok'lar, High Republic kitapları, Oklüzyon Bölgesinden Sevkiyatlar diye bir isimde bir çizgi roman çıktı. Yine High Republic tarafından Korkuların Yankıları'nın ikinci fasikülü çıktı. Yine High Republic tarafından Kiralık Kılıcı'nda 4. fasikülü çıktı. Biz de burada ne yapıyoruz? Böyle diye avucumuzu yalıyoruz yani. Türkiye'de çünkü en son işte Star Wars çizgi romanlarının yayın hakları da gitti. Artık yani öyle kaldı boşta, ancak işte kapaklarına falan bakıyoruz Twitter'da, anca öyle. Ben çok deli böyle çizgi roman okuyan biri değilim ama Türkiye'de bu tip şeylere erişemeyen, zaten Türkiye'de yani kitap olayı da gitti bir yandan da, özellikle Star Wars içerikleriyle alakalı Ve güncel başka içeriklerle alakalı da çok sıkıntılar yaşanıyor. Varsa yoksa yayın evlerinin derdi televizyonda ya da herhangi bir platformda oynamışsa bir şey, onun koştu ya da sinemaya geliyorsa, onun bir kitabı varsa koştura koştura onu basalım, oradan kâr edelim. Halbuki yurt dışında ne çizgi romanlar, ne hikayeler, ne kitaplar çıkıyor ama Türkiye şartlarında kağıt, ya baskı maliyetleri, şu bu, zaten okunmuyor olması hiçbir şeyin. Onun yüzden çok zorluyor onları. Yani orada da çok ikilemdeyim. Onlara kızmalı mı, kızmamalı mı falan diye. Geçen gün de bir tweet attım işte bu Rebel Moon'la alakalı. D&R'da bakınırken Rebel Moon'un bir kitabını gördüm. Grafik roman uyarlaması falan yazıyor üstünde. Acaba nasıl grafikli bir şey mi, yani çizgi roman gibi bir şey mi falan diye bakayım. Yok, düz yazı, normal bir roman. Ya Rebel Moon'un romanını Türkiye'de niye çıkarırsın yani? Ama işte Netflix'te yayınlandı. Üstüne Netflix logosunu basıp koymuşlar raflara işte satılsın diye. Çünkü hani bunu da okuyalım diye bir refleks var ya insanlarda zaten. Okuyan insan bir şey bulamıyor doğru dürüst. Ondan sonra abi bize de avucumuzu yalamak kalıyor yani bu diğer lore'larla alakalı içeriklerde. Yani Star Wars'la ilgili hem roman hem çizgi roman tarafında Amerika'da böyle acayip bir şey çıkıyor yani sürekli ve insanlar okuyor, takip ediyor bilmem ne. Mesela High Republic içerikleriyle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Acolyte'a girdik mal gibi yani. Anca derlemiştim ben falan, bir rehber video yapmıştım da High Republic'in ne olduğunu öyle anlayabilmiştik. Yoksa bilmiyoruz ki abi, hiçbir içerik yayınlanmadı Türkiye'de. Ya ben bundan kaç sene önce, 20 sene önce, 30 sene önce üniversitede okurken, Selçuk Üniversitesi'nde okudum ben ama fakültesi Niğde'de çıktı. <laughs> Yani kazandıktan sonra öğrendik. Ya orada okudum üniversiteyi mesela. İşte 90'ların başı gibi, 80'lerin sonu gibi. Ya mesela orada da hani İstanbul dışında olmanın çok bir takım dezavantajlarını çekmiştim yani. Yaşamıştım. Nedir onlar? İşte Commodore 64 dergisi alacağım, Amiga dergisi alacağım. Bir şey alacağım. Zaten yani bizim bildiğimiz, sevdiğimiz, takip ettiğimiz içeriklerin %80'i şehre gelmiyor. Yani bu tip işte hani bilgisayar, oyun bilmem ne kafasındaki işlerde mesela Temmuz ayı Haziran sayısı mesela Temmuz'un 20'sinde falan geliyor. Hani öyle düşünün. O da bir tane falan. Yani yakaladın aldın. Yani döndüp dolaşıp 40 sene sonra, 30 sene sonra yine böyle aynı kafaya gelmiş gibi hissediyoruz. Hissediyorum ben. Yani giriyorsun hiçbir şey yok abi.
Bir tane yabancı dergi alıp bakıyorsun. İşte diyor ki mesela bu hafta yayınlanan bilim kurgu romanları, işte editör notları bilmem ne falan. Ulan diyorsun ne acayip hikayeler, ne acayip romanlar yayınlanıyor yurt dışında. Sen dönüp dolaşıp burada işte Stephen King'in bilmem nesine kalıyorsun. Ya da telifi düşmüş 80-90 yıllık bilim kurgu eserlerini başyapıt diye basıp basıp satıyorlar yani. Onu ne yapayım ben abi? Hiçbir güncelliği yok ki. Temel bir kavramsal olarak var tabii ki bir karşılığı ama hani bir bilim kurgu meraklısı olarak beni tatmin eden hiçbir şey yok. Bilmem işte hayvan mezarlığını okudun, ne oldu yani? Geçmiş 50 kere okumuşsun. Hala benim üniversitede okuduğum Yevgeni Zamyatin'in Biz diye bir bilim kurgu hikayesi vardı. Alttan alta Sovyet rejimini eleştiren ki kendisinden vatandaşlık alındı, sürüldü Sovyetler Birliği'nden bilmem ne. İşte kaç 80 sene sonra, 90 sene sonra şeyini verdiler herifin. İade itibar ettiler, mezarını tekrar geri getirdiler falan. Lan hala o falan satılıyor yani. Ne okuyacağız abi biz? Pazar ekonomisi yerine de böyle bir kitap hayıflanmasıyla bugünü toparlamış olduk. Haber yoktu, biraz da dolgu olmuş oldu, iyi oldu. Ama Star Wars tarafında da hani kazıyarak işte birkaç haber çıktı. Haftanın da genel olarak fotoğrafı bu şekildeydi. Zaten çok da böyle çılgın atmıyoruz yani tat tuz bakımından. O yüzden yavaş yavaş toparlayalım isterseniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Lidio'nun eksik olmasın efsane sponsorumuz Lidio'nun sunduğu pazar sohbeti bu haftalıkta bu kadar. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine beraberiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kuyruğu dik tutun, canınızı da çok sıkmayın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.